Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'ine ila yevmiddin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Aziz dinleyiciler, bugün yine bir konu ile birlikte olacağız. Gönül Sohbetleri adlı programımızda affetmek ve merhamet etmek konusuyla ilgili bugün sohbette bulunacağız. Böyle bir girizgahtan sonra hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rab Teala Kur'an-ı Kerim'ini bizlerin nasıl hareket etmesini, ne yapmamız gerektiğini beyan etmek için Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz aracılığıyla bize göndermiştir. Orada birçok ayetler, birçok hususları bize bildirmiştir. Dolayısıyla Allah'ın kitabı bizim için en önemli değerdir. Cenab-ı Hak Zülcelal o yüce kitapta şöyle buyuruyor. Ba'de estağfirullah mineşşeytanirracim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen ketîren ve nisâ'a. Vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Sadakallâhul azîm. Ey insanlar! Sizi tek bir candan yarattı. O canın eşini de ondan yaratıp ikisinden birçok erkek ve kadın türetti. Sakının Allah'tan ki onunla haklarınızı dilemektesiniz. Ve akrabalık hukukuna da riayet edin. Şüphe yok ki Allah sizi tamamıyla görüp gözetmektedir. Nisa suresi ayet bir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktalar. Fekala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eddâllu alel hayri kefâilih veddâllu ale'ş-şerri kefâilih ferâci' nefsek la yengusu zâlike min ucurihim şey'a.
Ebu Amr Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle dedi. Bir gün erken vakitlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda idik. O esnada kaplan derisine benzeyen alaca çizgili elbise veya abalarını delerek başlarından geçirmiş, kılıçlarını kuşanmış tamamına yakını, belki de hepsi Mudar kabilesine mensuptur neredeyse bu insanların. Ve bu insanlar çıplak vaziyette bir topluluk olarak çıka geldi. Onları bu derece fakir görünce Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzünün rengi değişti. Eve girdi ve sonra da çıkıp Bilal radıyallahu anh'a ezan okumasını emretti. O da okudu. Bilal kamet getirdi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırdı. Daha sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbe irad etti ve şöyle buyurdu. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan, ondan eşini var eden ve ikisinden pek çok kadın ve erkek meydana getiren Rabbinize hürmetsizlikten sakının. Allah şüphesiz hepinizi görüp gözetmektedir. Nisa suresi ayet bir. Sonra da Resul-i Kibriya Muhammed Aleyhisselam Haşr suresinin sonundaki şu ayeti okudu. Ya eyyühellezine amenüttekullah vel tanzur nefsun ma kaddemet ligadin vettekullah innallaha habirun bima ta'melun. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın ve Allah'tan korksun. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Sonra da Haşr suresi ayet on sekiz. Sonra da Resul-i Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her bir fert altından, gümüşünden, elbisesinden bir sağ bile olsa buğdayından, hurmasından sadaka versin. Hatta yarım hurma bile olsa sadaka versin buyurdu. Bunun üzerine ensardan bir adam ağırlığından dolayı neresi, neredeyse kaldırmaktan aciz kaldı. Hatta kaldıramadı, bir torba ile meydana geldi. Ahali birbiri peşine söküp Her şeyini sökün ederek sıraya girmişti. Sonunda yiyecek ve giyecekten iki yığın oluştuğunu gördüm. Baktım ki Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü gülüyor. Şu Resul'e bakın, şu Muhammed Mustafa'ya bakın, Allah'ın peygamberine bakın. İleriden gelen Mudar kabilesinden olan tanımadığı insanların o fakirliği Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı derinden etkilemiş. Üzüntüsüne sebep olmuş. Onlara iyilik yapılınca bu sefer yüzü sevinçten gülmeye başlamış. Sanki Yüce Resul Muhammed Aleyhisselam'ın yüzü altın gibi parlıyordu. Sonra Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam'da iyi bir çığır açan onu yapanlar kadar ecir alır. Eddâllu alel hayri kefâilih. La yankusu min a'mâlihim şey'â. Onların amellerinden de hiçbir şey eksilmez. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu söyledikten sonra amel edenlerin ecirlerinden hiçbir şeyin noksanlaşmayacağını ifade etti. Her kim İslam'da da kötü bir çığır açarsa o kişiye bununla amel edenlerin günahı kadar günah vardır. Fakat onların günahlarından hiçbir şey noksanlaşmaz buyurdu. Müslim Zekat altmış dokuz, Nesai Zekat altmış dört. Bu noktada en önemli örnek yine Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Kendisini sebepsiz yere vatanından çıkaran kimselere, Mekke'den dışarıya çıkaranlara beddua etmemiş. Onların hakkını yok saymamış. Helak olmalarını asla istememiş. Bilakis, ey Rabbim, onlar beni tanımıyorlar, onları helak etme demiş. Haksız yere çıkarıldığı şehri Mekke'ye yıllar sonra geri dönerken güç kendisine geçtiği halde biz Mekke'de kan dökmeyeceğiz, Kabe'nin etrafında kan akıtmayacağız diye hiç kimseye yaralayıcı ve karşıya sıkıntı verecek ağır harp edevatın almasını istememiş. Bilakis men etmiş ve Kimsenin ağır silah almamasını tavsiye etmiş. Barış içerisinde gireceğiz Mekke-i Mükerreme'ye diye ifade buyurmuş. Ve kendisine karşı yıllarca düşmanlık besleyen ve kendisini yurdundan çıkaran kimselere dahi herhangi bir şey söylememiş. Bilakis onlar iman ettiklerinde Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin Yusuf Aleyhisselam'ı Mısır'da görünce şöyle dediler Yusuf Aleyhisselam'a kardeşleri. قَالُوا تَاللّٰهِ لَقَدْ آثَرَكَ اللّٰهُ عَلَيْنَا وَاِنْ كُنَّا لَخَاطِعِينَ. Yemin olsun ki Muhammed, yemin olsun ki ey Yusuf, seni Allah bizden üstün kılmıştır. Biz kesinlikle hata edenlerdendik diye ifade ettiler. İşte aynı sözü Mekke-i Mükerreme'ye Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gelince Mekkeliler kainatın efendisine söylediler. Kureyşliler Yusuf Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin Yusuf Aleyhisselam'a söylediklerini Muhammed Mustafa'ya söylediler. Ve o da onlara herhangi bir şekilde bana yıllarca eziyet ettiniz, haksızlık ettiniz, bugün güç bendedir diye bir noktada bir ifadede bulunmadı. Ya ne dedi? Resul-i Kibriya Muhammed Mustafa'ya bakın. Kâle lâ tesrîbe aleykumul yevm. Bugün kınama günü değildir. Yagfirullahu lekum. Allah hepinizi affedecektir. Ve huve erhamur rahimin. O merhametlerin en merhametlisidir diye ifade buyurdu. Ve iman edenlere hiçbir müeyyide uygulamadan kardeş olarak onları ilan etti. Ve birlikte tavafa girdiler. Asla kin gütmedi. İntikam peşinde olmadı. Kan dökmedi. Kan dökülmesine hiçbir şekilde müsaade etmedi. İşte bu noktada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ın emrine uyanlarla uymayanların durumu bir gemi içinde kur'a çekenlere benzer. Bir bölümü geminin üst kısmına düşmüş, diğerleri de alt kısmına düşmüştür. Alt kısımda kalanlar su ihtiyacı olduğu zaman üst güverteye çıkıp su ihtiyaçlarını gidermektedirler. Onlar şöyle deseler, bizim bölümden bir delik delelim, üsttekilere eziyet etmeyelim. Eğer üsttekiler onlara iyileşmez ve onları serbest bırakırlarsa hepsi helak olur. Ellerinden tutup engel olurlarsa onlar da kurtulur, kendileri de. Buhari.
İşte şu anda tam bu gemi misali. Alttakiler aslında üsttekileri rahatsız etmemek için iyi niyetle gemiyi delseler hepsi batacak. Onun gibi bu koronavirüsü karşısında tedbir almayanlar aynen gemiyi alttan delenlere benzer. İnsanların boğulmasına yol açmış olurlar ve sorumlu olurlar. Mutlaka dikkat kesilmeliler. İkinci olarak da tarif edilen bu geminin durumu şimdi çok daha iyi anlaşılmaktadır. Dünya bir gemidir. Biz bu gemideki insanlarız. Haksızlıklara hep beraber dur demezsek, insan haklarını savunmazsak, bana ne, ben yaşıyorum ya, ölen ölsün beni ilgilendirmez dersek, fakire, evsize acımaz, merhamet etmezsek, yapılan israfları önlemezsek, dünyada sıkıntı çeken insanların haklarını korumak için gayret etmezsek, görevimiz olan yardımlaşma ve iyilikleri yapmamış oluruz. Gemi batarsa içerisindeki sultan, zengin, fakir, meşhur, bilinen, bilinmeyen ve sıradan olan herkes boğulur. Onun için gemide doğruları yapmalı. Oradakileri hakka, doğruya, iyiye çağırmalı. Doğrulara sahip çıkmalıyız. Yanlışlıklara mani olmalıyız ve gemiyi salimen karaya ulaştırmalıyız. Bu da bütün insanların iyilik ve güzelliklerde birleşmesi ve aynı yöne kürek çekmesiyle mümkündür. Tersine kürek çekseler veya iyilik zannederek gemiyi delmek isteyenlere mani olmasalar, bu gemi mutlaka batar. Ancak tersine kürek çekenlere mani olurlar. Delmek isteyenleri durdururlarsa bu geminin salimen karaya ulaşmasına sebep olurlar. Bu noktada en önemli dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de şudur ki, kuvveti üstün tutmayıp hakkın ve haklının yanında yer almaktır esas. Kuvveti üstün tutmamak, hakkı üstün tutmak ve haksızlık karşısında durmak, orantısız güç kullanmamak insanın en önemli meziyeti olmalıdır. Zira görmekteyiz ki görünmeyen küçücük bir Covid on dokuz virüsü karşısında bütün dünya hiçbir şey yapamamaktadır. Bilakis hepimiz evlerimizde hapis kalıyoruz. Adeta hayat durdu. Devletler sınırlarını kapattı. Fil dişi kuleler, lüks villaların içinde bile emniyette değil insanlar. Kardeş, kardeşten, baba evlattan kaçmak zorunda kaldı. İşte şimdi biz birbirimiz için fedakarlık yapma zamanı, içerisindeyiz. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'inde ifade buyurduğu veçile Ba'de estağfirullah mineşşeytanirracim. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. Vettekullah innallaha şedidul ikab. İyilik etmek ve kötülükten sakınmak hususunda birbirinize yardım edin. Suç işlemek ve düşmanlık etmek için yardımlaşmayın. Ve Allah'tan sakının. Şüphe yok ki Allah'ın cezası çok çetindir. Maide suresi ayet iki. Şimdi yardımlaşmak zamanı. Şimdi iyilik etmek zamanı. Şimdi başkalarınız kendimiz gibi düşünüp güzel davranmak zamanı. Şimdi güzel örnek olma zamanı. Şimdi yardım elimizi uzatma zamanı. Şimdi kurallara ve resmiyetin söylediklerine harfiyen uyma zamanı. Şimdi kendimizi koruma ve de virüse yakalananların başkalarına bulaştırmamak için resmiyetin söylediklerine riayet etme zamanı. Şimdi bütün insanlığın sağlık ve selametini düşünme zamanı. İçerisinde yaşadığımız toplumlara en güzel şekilde davranma zamanı. Rab Teala'nın emrettiklerini düşünme, gayretimizi artırma zamanı. Şimdi birbirimize sahip çıkma zamanı. Şimdi yeniden kendimize çeki düzen verme zamanı. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm.